Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Gidenlerin suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili Ankaralılar, çok kıymetli Kızılcahamamlı kardeşlerim, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, değerli misafirler, her birinizi en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Başkentimizin göz bebeğinde tabiatın tüm renklerini, tüm canlılığını ihtiva eden Kızılcahamam'da sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Sizlerin şahsında Kızılcahamam'dan Ankara'nın dört bir yanındaki kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Yapımı tamamlanan eserlerimizin açılış töreni vesilesiyle bugün sizlerle beraberiz. Güncel yatırım bedeli 2 milyar 218 milyon lira olan 37 eserimizin açılışını az sonra birlikte yapacağız. Kızılcahamam'ı bambaşka bir çehreye kavuşturan ilçemize çok önemli bir değer ve vizyon katan bu eserler şimdiden ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Çevre Bakanlığımız başta olmak üzere bu yatırımlara emek veren İçişleri Bakanlığımıza, Enerji Bakanlığımıza, Tarım ve Orman Bakanlığımıza şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Kızılcahamam Belediye'mize, Belediye Başkanı Süleyman Acar kardeşime, TOKİ'mize, yüklenici firmalarımıza, işçisinden mimar ve mühendisine, herkese şükranlarımı iletiyorum.
Eserlerimizle, projelerimizle, yatırımlarımızla milletimize verdiğimiz sözleri tutmaya, şehirlerimizi, ilçelerimizi mamur kılmaya, güzelleştirmeye devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam. Bu aziz millete olan tutkumuzu, sevdamızı, bağlılığımızı bir bir hayata geçirdiğimiz eserlerimizle taçlandırıyoruz. Milli mücadelenin karargahı olan Ankara'mızı hak ettiği ihtişama kavuşturmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bir yandan Ankara'nın her yerinde kentsel dönüşüm diyerek depreme dayanıklı, güvenli, modern yaşam alanları inşa ediyoruz. Diğer yandan kamu binalarımızda, sokak sağlıklaştırma projelerimizde, cephe yenileme çalışmalarımızda başkentimizi nakış nakış işliyoruz. Kızılay'ın tam kalbinde tarihle bugünü buluşturan Saraçoğlu Mahallesi'ni çok titiz bir çalışma ile aslına uygun şekilde yeniden inşa ettik. Yine 45 bin seyirci kapasiteli stadyum projemizde Ankara'nın inşallah sporun da başkenti yapmayı hedefliyoruz. Millet bahçelerimizde, parklarımızla, yeşil alanlarımızda Ankara'ya adeta nefes aldırıyoruz. Belediyelerimizin yeşil alan projelerine, altyapı yatırımlarına İller Bankamızda tam destek veriyoruz. Su, kanalizasyon, yol gibi temel ihtiyaç kalemlerinde vatandaşımızın yanında duruyor, projelerimizi hızlıca hayata geçiriyoruz. Sıfır atık projelerimizle, bisiklet yollarımızla, yeşil yürüyüş yollarımızla Ankara'mızı çevreci, modern, yaşanılabilir bir dünya şehri yapıyoruz. Yani Ankara'yı tüm ilçeleriyle, tüm mahalleleriyle hak ettiği hizmete hamdolsun kavuşturuyoruz. Kavuşturmaya da inşallah devam edeceğiz. Aziz kardeşlerim, Geniş orman örtüsü, yeşili, cennet gibi doğasıyla Kızılcahamam Ankara'nın sayfiyesi, dinlenme yeridir. Şifalı suları, temiz havası, güzel coğrafyasıyla Kızılcahamam doğa ve sağlık turizminin yanında artık kültür ve kongre turizminin de önemli merkezlerinden biri oluyor. İnanıyorum ki bu güzel ilçemiz gelecekte kültür ve kongre turizminde ulusal ve uluslararası boyutta büyük projelere ev sahipliği yapacak. Şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Suyu gibi sıcak, doğası gibi mert insanlarıyla Kızılcahamam bu ülkenin bekası için mücadeleden çekinmeyen bir karaktere sahiptir. Kızılcahamamlılar vatanperverdir. Milli ve yerlidir. Bizim dostumuz, kardeşimizdir. İstanbul ve Ankara'dan sonra Kızılcahamam bizim üçüncü evimiz olarak parti çalışmalarımızın da ana mekanlarından birini oluşturuyor. Kızılcahamam'ı hiçbir zaman unutmadık. Unutmuyoruz. Burayı asla ihmal etmiyor. Tüm imkanlarımızla sizlerin hizmetinde olmaya gayret ediyoruz. Bildiğiniz gibi Kızılcahamam'ı Türkiye'nin ilk sıfır atık pilot ilçesi yaptık. Bu projeyle Kızılcahamam'ı ürettiği atığı dönüştüren bir ilçe haline getirdik. Doğal güzellikleriyle, kaplıcalarıyla, kültürüyle parlayan bir yıldız olan Kızılcahamam artık sıfır atıkta öncü bir ilçe oldu. Yangın sebebiyle kullanılamaz hale gelen Kasaplar Çarşısı'ndaki dükkanlarımızın yapımını söz verdiğimiz üzere hızlıca tamamladık ve esnaflarımızın, yani sizlerin hizmetine sunduk. İlçemizdeki 55 binayı ve 151 iş yerini yürüttüğümüz sokak sağlıklaştırma çalışmalarıyla yeniledik.
Yenice Mahallesi rezerv yapı alanında başlattığımız hamam projesini de hamdolsun bitirdik. Böylece ilçemize 16 iş yerinin yanında modern bir hamam kazandırdık. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. İşte bugün de her biri yoğun, titiz ve kapsamlı bir çalışmanın ürünü olan 37 eser ve yatırımı siz kardeşlerimin hizmetine veriyoruz. Kızılcahamam ilçemiz için, Ankara'mız ve ülkemiz için bir kez daha hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Bu eserlerde emeği geçen bakanlıklarımıza, kurumlarımıza, Kızılcahamam Belediye'mize, yüklenici firmalarımıza ve katkı veren her bir kardeşime canı gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim bizleri millete hizmet yolundan ayırmasın. Şu aramızdaki birliği, muhabbeti, dayanışmayı daim eylesin diyorum. Bu düşüncelerle sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına Kızılcahamam Belediye Başkanımız ve Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'un hediyeleri olacak. Evet, buyurunuz lütfen. Evet, günün anısına Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum, Kızılcahamam Belediye Başkanımız Sayın Süleyman Acar'ın Sayın Cumhurbaşkanımıza evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Kızılcahamam'da yapımı tamamlanan eserlerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Cumhur İttifakı Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Ankara Valimizi, Ankara İl Başkanımızı, Kızılcahamam Belediye Başkanımızı, TOKİ Başkanımızı, Kentsel Dönüşüm Genel Müdürümüzü ve Din Hizmetleri Genel Müdürümüzü sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Yapı İşleri Genel Müdürümüzü de sahneye davet ediyoruz.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbim, bize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Bugün toplu açılışını gerçekleştirecek olduğumuz bu mekanları, bu müesseseleri ülkemize, milletimize ve gelecek nesillerimize hayırlı, bereketli, mübarek eyle. Ya Rabbi, bu güzel eserlerin ortaya çıkmasında bize öncülük eden, ülkemizin birliği, beraberliği, huzur ve barışı için gece gündüz çalışan muhterem Cumhurbaşkanımıza, saygıdeğer mesai arkadaşlarına, devlet büyüklerimize, aziz milletimize hayırlı, bereketli, sağlıklı, uzun ömürler nasip eyle. Ya Rabbi, önümüze çıkacak olan engellere, Ya Rabbi bizlere güç kuvvet nasip eyle. Kalbimizi genişlet. Allah'ım yapmış olduğumuz duaları kabul eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestur uyubena bi sirri suretil Fatiha. Hazır mıyız? Bütün eserler Kızılcahamam'ımıza, Ankara'mıza, siz değerli kardeşlerime hayırlı uğurlu olsun diyor, kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Saygıdeğer Ankaralı hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Kızılcahamam'da yapımı tamamlanan Millet Bahçesi, 15 Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı, hamam ve sosyal tesis yapımı, sokak sağlıklaştırma çalışması ve belediye yatırımları ile tamamlanan tüm projelerimizin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer Ankaralı, Kızılcahamamlı hemşehrilerimizin hizmetine sunmuştur.
İşte millet ve memleket sevdalısı lider, bölünmez bütünlüğümüzün teminatı, büyük güçlü Türkiye'mizin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızı bağrına basan, heyecanla, coşkuyla karşılayan Kızılcahamamlı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Gününüz aydın, geleceğiniz umutla dolsun. En güzel günler sizlerin olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.